Zasparagas T V'ye hoş geldiniz. Bugün Eminönü Meydanı'ndayız. Konuya şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Vatandaşlar bazen sefalet içindeyken siyasetçiler ekmek elden su gölden geçinebiliyorlar. Ekmek demişken halk ekmeğin fiyatı beş liradan sekiz liraya yükseldi. Vatandaşlara bu konu hakkında ne düşündüklerini soracağız. Ben Eren Saraç, bize abone olmayı unutmayın. Halk ekmek sekiz lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ne ucuz kaldı ki memlekette? Ucuz bir şey kaldı mı? Her şey pahalandı, o da pahalandı. İyi değil tabii ama ucuz bir şey göster bana memlekette. Varsa göster.
Bu pahalılığın sebebi ne sizce?
Emekten başka ucuz bir şey var mı memlekette? Yok. Hükümet tabii ki. Kim olacak başka? Bizi yönetenler bundan sorumlu tabii ki. Bekliyoruz ucuzlamayı ne zaman olacaksa.
Halk ekmek belediyeye ait bir şey biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum. E, hoş bir şey değil ama merak et. Gerçek şu ki her şey pahalı. Yani halk ekmeği bunun içinden çıkarıp da <laughs> özellikle sormak da biraz maksatlı geldi bana. Kusura bakma yani.
Denizden mi çıktın abi?
Peki <laughs> mazot kaç para ben sana soruyorum.
Ne kadar abi?
kırk üç lira. Benzin ne kadar? O da aynı kırk iki lira, kırk üç lira. Bu ikisi enerji pahalı olduğu sürece hiçbir şeyin ucuz olmasını beklemiyorum ben yani. Mantıken bu. Benim görüşlerim bu kadar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Abi selamünaleyküm, nasılsın?
Aleyküm selam, sağ olasın kardeşim.
Şimdi halk ekmek sekiz lira oldu, ne düşünüyorsun?
Valla halk ekmek sekiz lira. Bizim Sivas'ta da yedi buçuk liraydı.
Ekmekten ucuz bir şey yok hemşerim ekmekten. Ekmek ucuz. Yerlerine baksınlar. Her şey almış başını gitmiş. Ekmek en ucuz ekmek şu anda. on lira. Ek bir on lira verirsin karnını doyurursun. Ama bir simit on lira. Onun için normal yani be. Bana göre normal.
Teşekkür ederiz. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ekmek bence de normal yani. Hayat pahalılığı var ama ekmek yine en ucuz ekmek. Asgari ücrete göre bakarsın. Asgari ücret çok düşük. Ben bir asgari ücretliyim. Emekliyim, on iki bin lira maaş alıyorum ama Sivas'ta oturuyor. Sivas'ta buraya göre çok iyi ya Sivas. Diyeceklerim bunlar.
Teşekkür ederiz. Amca sana sorayım. Halk ekmek sekiz lira oldu, ne düşünüyorsun?
Gayet normal. Normalde normal. Niye? Hayat pahalandı. Hayat pahalanınca da normalleşti. Ee, şimdi nereye söyleyeyim? Başka şeyler pahalanırken laf yok ama ekmek pahalanınca halk ayağa kalkıyor. Ne oluyor lan? Allah Allah. Haliyle piyasa pahalanınca o da pahalanacak. Ama neymiş? İmamoğlu bu zammı yaptı. Hayda. Onu kötüleyecekler ya. İş o. Yani yoksa ki
Ama halk ekmek belediyeye bağlı.
belediye bağlı olsun. Zararına mı satsın? Ki
Seçimden önce zam yapmadı hiç. Seçimden sonra yüzde altmış zam yaptı bir anda.
demek ki o zaman işine gelmedi, şimdi yapıyor. Ben katı siyasette şey etmiyorum. Olabilir, zam olabilir. Ama her şeye zam gelirdi. Bu ekmeğe zam gelince iş ayağa mı kalktı yani? İş, gaye ve maksat belediyeye bakanı İmamoğlu'nu kötülemek. Bu başka bir şey değil. Ben onu yorumluyorum. Hayırlı işler dilerim.
Teşekkür ederiz. Abi sana sorayım. Halk ekmek sekiz lira oldu, ne düşünüyorsun?
Halk ekmek sekiz lira. Normal. Hani bir lavaboya gitmek on lira. Kafelerde bir çay almış on beş lira, yirmi lira. beş liranın bir değeri yok zaten. Değil mi? Pazarda bir limon olmuş on lira. Hani ekmeğin de yani diğer fırınların ürettiği ekmek de zaten on iki lira olacak diyorlar. Bir söylenti var. Hatta mesela belediye ekmeği iki yüz elli gram sekiz lira oldu. Normal bir şey bence yani. Pahalı bir şey değil yani şu anda. Olay bu kadar yani.
Teşekkür ederiz. Size sorayım abi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Duydunuz.
Çok şaşırmadım yani. Normal ekmeğin yani en düşük on liradan satıldığı işte biliyoruz normal ekmek on lira iki yüz gram. Halk ekmeği iki yüz elli gram beş liraydı. sekiz lira oldu. Ya olması zaten gerekiyordu. Belli bir maliyet var yani. Günümüz şartlarında çok mu? Bize göre çok. Ben emekliyim. Çok ama yani bir şeyi sorgularken yani birini sorgulayıp öbürünü sorgulamayacaksın. E, öbür ekmeği de sorgula. Pahalı mı değil mi diye ona göre onu da sorgula. Yani birden yüzde altmış olması tabii ki yüksek bize göre. Biz gidip kuyruklarda bekleyip alıyoruz halk ekmeği ama aşağı yukarı şimdi aynı olduğu için çok fark etmeyecek. Şimdi habire yüklenecekler. Ekrem İmamoğlu böyle yaptıydı, niye böyle oldu? Yani benim anlamadığım işte böyle siyasileri peşinde böyle koşturdukça bunlar olacaktır. Biri o onu tutar, o onu tutar. İnsanlar bu siyaset gözetmeden her ne oluyorsa insanın aleyhine olan bir şeye itiraz etmesi lazım. Ne olursa olsun. Birine edip birine etmemezlik olmaz yani. Hakikaten yani günümüz şartlarında başka şeylere bak. Şu an kırk iki küsür kırk üç liraya geldi benzin, mazot. Onlar yüksek olunca haliyle de onlar da belli bir maliyeti var yani. Git şurada dışarıda bir e, tavuk döner yemeye kalkırsan elli gram tavuk döneri adam yüz liraya veriyor ya. iki bin liraya geliyor kilosu ya. Yani o şaşılacak bir şey yani insan hakikaten şurada sokak aralarında bir şey yiyemez olduk. Yani inanılmaz doluyum yani. O hususta on küsür para alıyoruz. Allah'tan işte birileri bize şey yaptı. Kart, indirimli kartım var benim. Ücretsiz daha doğrusu. Ondan gelip gidiyorum yani. Çantama evimden suyumu alıyorum. Su on lira. Ya kardeşim market o üç harfli marketlerde iki yedi yüz üç lira da oradan alıyoruz. Buraya geliyoruz. Niye on lira oluyor ya? Bazı yere bakıyorsun. Onlar iki yetmiş beşe satıyor. E sen de beş liraya sat kardeşim ya. Sorgu yok. Sorgulama yok. Hiç, yani insanlar biraz sorgulansın bu şeyler ya. Kafede yani bir bakıyorsun bir yerde yirmi beş lira çay yani. Niye yani? Bu kadar. Ha, mısır bazı yerlerde elli lira oldu ya. Ha, şurada balık ekmek biz zamanında bundan on yıl önce belki daha fazla beş liraya on liraya yiyorduk balık ekmek. Şimdi yüz elli lira. Kola da elli lira ya. İnsafsızlık ya. Bu kadar olmaz yani. Şimdi ben gidip de lokantalara oturup lüks bir yerde yemek yiyeyim demiyorum. Bir e, şeylere de gideyim. Yani böyle geziye gidip de oralarda lüks bir otellerde tatil yapalım da demiyoruz. Ama şurada e, yurt dışarı çıkıyoruz. Ha, Sarayburnu'na gittim ben, orada biraz güneşlendim. Orada bir şeye girdik. Taşların arasında bir suya girdik, çıkardık. Bedava güneşlendik. Zamanla ona da herhalde para alacaklar orada. E geldik şimdi bir çorba içeyim dedim, yetmiş beş lira. Yok böyle bir şey ya. Ondan sonra tavuk döner en düşüğü yani. Tavuk döner sordum yüz otuz lira dedi. E içecek kırk elli lira. Ben dedim e, şurada sebil su vardı. Suyum vardı azalmış. Doldurdum oradan. Eve kadar idare edeyim, evde Allah ne verdi orada şey yapacağız. Yani bu kadar şey duruma düştük ya. Yazık günah ya. Biraz düşünsünler ya. Bir de insanlar sağcı, solcu, A, B partisi gözetmeyecek ya. Artık bunlardan insanların kopması lazım. Kopmadıkça yarısı onu tutar, yarısı onu.
Ülkede hiçbir zaman düzelmez, böyle gelir böyle gider. Çünkü İnşallah düzelir ama yok.
İnşallah düzeliriz diyelim.
Bir ikincisi de ya artık şu yabancı Suriyeliler şeyler artık biraz sorgulansın, gidecekler gitsin ya. Ne hani gidecekti? Bekliyoruz yani. Yeter artık ya. Şey de pahalı, ne onun adı? Kiralar da çok pahalı. Onlar yüzünden her şey pahalı. Biraz da onların şeyi var yani bu, bu şeyde pahalılıkta onların payı da var yani.
Evet, umarız bu konularda yetkililer üstüne düşeni yaparlar.
Ya hakikaten öyle yani. Çok rica ederim.
Teşekkür ediyoruz abi sana. Çok teşekkürler. Halk ekmek sekiz lira oldu. Ne düşünüyorsun?
Nasıl?
Halk ekmek sekiz lira oldu. Ne düşünüyorsun?
Normal. Ben Bakırköy'de oturuyorum. iki yüz gram ekmek on lira. Normal yani. Param bir değeri yok ki yani.
Neden yok abi sence?
Sence?
Ben senden öğrenmek için soruyorum.
Demek ki alım, alım gücü yok yani. Sebep bu. Bilemiyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi halk ekmeğe sekiz lira zam geldi biliyorsun. Nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu? Bilmiyor muydun yoksa?
Vallahi biliyordum, duydum, duydum yani. Değerlendirecek bir şey yok. Belediyeye soracaksın onu. Yanlış mıyım?
Belediye iyi mi yaptı, kötü mü yaptı?
Bence pek iyi yapmadı yani. O kendi bilir yani. Pek iyi yapmadı. Yani sekiz lira çok. Yüzde ne yapar?
altmış.
altmış. Belki daha fazla. Doğru mu? Çalışan için iyi değil, emekliler için bilakis.
Emekli misin abi?
Evet.
Geçinebiliyor musun?
Çalışmazsak geçinemeyiz. Çalıştığımız için geçiniyoruz şükür. Yani belediyenin şeyin verdiği parayla geçinemezsin ki. Nasıl geçineceksin? Sen geçinebilir misin on bin lirayla?
Bu geçinememenin sebebi ne sizce abi?
Vallahi bilemem onu. Baştakilere soracaksın. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Yeni mi girdin?
Nereye?
on sekize.
Yo, yeni giriyorum. on dokuza gireceğim iki ay sonra.
<laughs> Halk ekmek sekiz lira oldu. Ne düşünüyorsun?
İyi bence böyle.
Nerelisin?
Adıyaman.
Orada kaç lira ekmek?
Orada en son on ikide.
Burada halk ekmek sekiz lira.
Evet, orada on ikide.
Burada önceden kaç liraydı biliyor musun? Halk ekmek.
Hiç yeni geldim ben buraya, hiç bilmiyorum.
İyi, hoş geldin. İyi gezmeler <laughs> dilerim o zaman sana. Teşekkür ederim. Halk ekmek beş liradan sekiz liraya çıktı.
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını dinliyor musunuz? Bütün stoklardaki un mamulleri, e, mayalar elimizden bitti diyor. Halk ekmekte bugün çalışan bir işçinin yirmi yedi yirmi sekiz bin lira gibi ciddi bir maaş aldığını biliyor musunuz? Yakıtı var bu, değil mi bunların servis araçlarının? Vergisi var. Un fiyatları ortada, maya fiyatları ortada, hamur fiyatı ortada, her şeyin fiyatı ortada bir olduğu ortamda. Ya bu halk e, gözünü yalnızca halk ekmeği mi dikmiş? Et fiyatlarını konuşalım, ev kiralarını konuşalım, diğer gelen ürün zamlarını konuşalım. Hani diyor ya bu Recep Tayyip Erdoğan ve tayfası şöyle demiyor mu? Esnaf fırsatçı. Peki abi harçlara kim zam yapıyor bu ülkede? Hangi kurum zam yapıyor? Devlet kurumu yapıyor değil mi? E, fırsatçı halk yapmıyor. Abi mazota, doğalgaza, e, elektriğe zamı kim yapıyor? Hangi fırsatçı yapıyor? E, yine hükümet yapıyor. Bunu esnaf mı yapıyor bu zamları? İşlerine geldiği zaman fırsatçı esnaf oluyor. İşlerine gelmediği zaman kendileri zam yapınca da maalesef hayat işte biz de dış güçlerle uğraşıyoruz. Yok e, dışarımızda savaşlar var. Yok e, içerideki hainlerimiz var gibi cümlelerin arkasına sığınıyorlar. Ya İmamoğlu geldiğinden beri beş lirayı ekmeği sekiz liraya yapsın ya. beş senede de üç lira zam gelmiş, çok büyük para değil. Senin on liralık ekmeğin iki yüz elli gramlık on liralık ekmek iki yüz grama düşmüş. Senin şu an normal ekmek fiyatında on üç T L. Niye bunu konuşmuyor kimse? Senin gramajından çalınmış. iki yüz elli gramlık ekmeğin iki yüz grama düşmüş.
on T L. Hesaplayalım bakalım. O ekmek de on üç T L. Niye onu konuşmuyorsun? Ama halk ekmek beş liradan sekiz liraya çıktı ama gramajında çalma yok. Anladın mı? Çalmış bu adamlar. Gramajından çalıyorlar. Bak simitin fiyatı on T L. Normal fiyat simitin fiyatı on beş T L. Gramajlardan çalıyorlar. Artık girdiğin zaman sikimasyon diye bir olay var. Sikimasyon nedir bilir misin sen? Bilmezsin mesela. Sikimasyon gramajdan çalınır ama fiyat aynıdır.
Sikimasyon.
Sikimasyon. Yani bu e, şey <laughs> bu bir enflasyon yani bu e, yani bunun karşılığı nedir?
Ben demedim, o dedi. Sevgili izleyicilerim.
Ben dedim, ben dedim, ben dedim kardeşim, ben dedim. Yani gramajdan çalınır, fiyat aynıdır. Ekmek de bugün gramajdan çalınmıştır, fiyatı aynıdır. Bugün kuru yemişçiye de gitsen gramajdan çalar, fiyatı aynıdır. Anladın mı? Paketli ürünlerden bahsediyorum. Niye bunu konuşmuyor kimse? Ulan takıla takıla halk ekmeği mi takılmış yani bu kadar e, insan?
<laughs> Neydi ismi?
bir, bir Temmuz'da sikinasyon, sikinasyon, sikinasyon.
Abi bilimsel bir şey değil bu ama.
Abi sikinasyon demek, bu demek abi, bilimsel bir şey değil ki.
Ekonomide böyle bir şey var.
Abi ekonomide böyle bir şey var. Bak işte sen mesela gerçekten mikrofon şey tutuyorsun, mikrofon tutuyorsun ama niye mikrofon tuttuğunu ben bilmiyorum. Sikinasyonu bir öğren. Sikinasyon e, enflasyon bazında bir kelimedir. Tamamıyla gramaj e, gramaj düşer, fiyatı aynı kalır. Marketlere gittiğin zaman gramajdan çalınır, e, fiyatı aynıdır. Yani karşılığı bu olur. Bugün nereye gidersen git sikinasyon diye bir sistem vardır. Ama bunu bence öğrenmeye çalış. E, hatta Google'un varsa Google'una yazmaya çalış. Sonuna kadar Ekrem Baba seni seviyoruz. Sonuna kadar yanındayız. Gittiği yere kadar Ekrem İmamoğlu, gideceği yere kadar da Ekrem İmamoğlu. Bir Kürt olarak Ekrem İmamoğlu'nun sonuna kadar arkasındayız. Helal olsun kardeşim, devam et. Bütün Türkiye'deki mesela bir Temmuz'da kira zamları kalkıyor kardeşim, yüzde yirmi beş sınırlaması. Buna niye insanlar tepki göstermiyor? En kötü pasaport on bin T L olmuş. Niye buna kimse isyan etmiyor? E, bire iki bin olmuş zam e, harçlar. Niye buna kimse isyan etmiyor? Niye isyan etmiyor abi? Bine, bir liraya iki bin lira zam yapılmış harçlarda. Kimse isyan etmezken ulan halk ekmeği üç lira zam gelmiş, ayak ayaklanıyor. Niye?
Teşekkür ederim abi sana.
Şey değil.
Şimdi vatandaş konuşmak istiyor. Abi nasılsın? Sen niye sinirlendin?
Sen ha.
Niye sinirlendin sen?
Bunu konuştuğu boş. Emekliden bahsediyor.
Doğrusunu söyle.
Emeklinin karnı doyursun hükümet.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Ne kadar geçinebiliyor musun?
Emekliyim evet. Evet. He?
Geçinebiliyor musun?
Allah Tayyip Erdoğan'ı kahretsin.
Neden?
Neden? Zam vermiyor emekliye. Zam vermiyor. Saraya para var. Gülme. Sen de emeklisin. Gülmeyeceksin. Sarayda, say, sarayda o yaşıyor, sen orada kuru simit yiyin. Orada merdivene oturmuşsun, kuru simit yiye emekli. Kuru simit yiye. Gitsin de bu lokantaya bakalım. üç yüz dört yüzden çıkamaz lokantadan.
Ama halk ekmek de sekiz lira oldu.
He?
O konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ekmek sekiz olmuştu. Ben hükümet olsam yirmi sekiz yaparım ekmeği. Sürünsün o adam. Ekmek sekiz olmuş.
Sürünsün o adam dediğin kim?
Aha sakallı. Nedir bu ya? Aha Temmuz ayı geldi. Emekli maaşını ne bekliyorsun? Geçen gün sordum on beş alayım dedim. Doğru mu? on beş alayım dedim bana. Sen, sen de bak. Ben sana sordum ne yedin?
Doğru tamam.
on beş aldın. Ne bekliyorsun Temmuz'da?
Ne bekleyeceğim?
Maaşı ne bekliyorsun Temmuz'da?
Hava.
He?
Hava bekliyorum, hava.
Ben hükümet olsam senin maaşını eline hep alırım. Seni hep az süründürürüm.
Cebim, cebimden alsın.
Böyle dediğin için.
Alırım. Ama benim alma yetkim var.
Cebiyle.
Hükümet olsa alırım ben senin maaşını. Seneye maaş bıraktırırım. Ne diyorsun sen ya?
İkili tartışmaya girmeyelim.
Ne diyorsun bu nedir ya? Senin maaşın Temmuz'da en az yirmi yirmi beş olması lazım. Ne diyorsun? yirmi yirmi beş olması lazım.
Olmasın mı dedim?
He?
Ben olmasın mı dedim?
He? Cevap vermiyorsun ki kaç tane maaş olacak değil. Susuyorsun ya. Bir cevap ver. on olacak da yirmi olacak da otuz olacak da bir şey de.
Sen konuşurken ben konuşamıyorum ki.
Niye konuşmuyorsun? Dilim mi kısıldı?
Evet.
Ben senin dilini açarım.
Sen, senin, senin konuşmanı mı keseyim ben?
Ha. Ha konuşma ben, sen konuş ben devam ederim konuşmaya. Ben onunla konuşmam.
Abi diyor ki saygı çerçevesinde konuşalım diyor.
He.
Gel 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 gel.
Adam on bin.
Şunu bir çek bak. Bak çek abi.
Adam.
Dur abi. Abi sikim enflasyonu.
Tamam ha, tamam. Biz de abi bir tane kelimeyi yanlış söyledik niye ne şey yapıyorsun? Al, doğru değil mi sonuçta abi? Bunu ben demiyorum abi. Sonuçta enflasyon bazlı bir şey. Biz uydurmuyoruz. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Bu terimleri öğrenmeye çalış. Şey tutuyorsan.
Ya tabii biz bir ekonomist değiliz, halka
Ama ben ben de ekonomist değilim ama kendimi geliştiriyorum. Ben de ekonomist değilim ama kendimi geliştiriyorum.
doğru söylüyoruz. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Ben de Recep Tayyip Erdoğan da ekonomist değil ama bak ülkeyi nereden nereye getirdi.
Yok, o ekonomist.
Ekonomist mi?
Kendisi söyledi.
Ama sana göre ekonomist, bana göre değil mesela.
Dedi ki, dedi ya ben ekonomistim.
Mehmet Şimşek de mesela Maliye Bakanı diye maliyeyi okumuş bir adam. Sence Maliye Bakanı mı? Aynı bak spekülasyon. Demek ki ben doğru söylemişim.
Evet, halkımız öğrenmiş oldu.
Ee, buradan da Zapparas ekibine selam söylüyorum.
Zasparagas abi zas.
Zap, Zapparas, Zap, neydi lan o? Zasparagas ekibine selam söylüyorum. Özellikle Zeynep sana farklı bir selam söylüyorum. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.